Güzel bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yarının hazırlığını yapmak için birlikteyim. Yarın on dört Şubat. O günü önemseyenler, kutlayanlar için ben de bir pasta yapmak istedim. Aslında kekini kendim yapacaktım. Ne yazık ki bazı sağlık sorunlarımdan dolayı hem de vakit kısıtlılığından dolayı yapamadım. BİM'de satılan bu şekilde red velvet diye geçen kırmızı renkli pastalardan satın aldım. Pasta tabanlarından. Şimdi sizlerle beraber sadece kremasını yapıp aralarına kremayı döşeyip pastayı tamamlayalım istiyorum. Krema için bir litre süte ihtiyacımız var. iki su bardağı şeker ekliyorum süte. üç yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. üç yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Ve iki yumurtayı ekleyip iyice çırpacağım. İyice çırptığım bu krema harcını pişmesi için ocağa alıyorum. Ben yumurtanın beyazını sarısını ayırmadan ekliyorum bazı tariflerde. Hiç sorun yaşamadım bununla ilgili. Çünkü yumurtanın akı israf oluyor. Eğer ertesi gün herhangi bir kahvaltı veya başka bir tarifte kullanmayacaksam kremalara hem sarısını hem beyazını ekliyorum. Pişirdiğim kremayı başka bir kaba alıyorum. Kremanın üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Mikserle iyice çırpıyorum. Pürüzsüz hale gelen krema gördüğünüz gibi hazır. Keki çıkardığım bu kutuyu atmadım. Kremalama işlemini burada gerçekleştireceğim. Daha sonra servis edeceğim kaba alacağım. Önce bir tane pasta tabanını aldım. Arasına sıcak kremayı ekliyorum. Sütle ıslatmadım. Çünkü krema sıcak olduğu için gayet yumuşak bir kıvamda olacak. İlk katını eklediğim kekin üzerine dilimlediğim muzları ekliyorum. Hiç meyve de eklemeyebilirsiniz. Evde bulunan meyvelerden hangisi varsa onu da ekleyebilirsiniz. Üzerine ikinci keki ekliyorum. Hafif bastırıp yerleşmesini sağlıyorum. Ve üzerine yine krema.
İlk kata muz eklemiştim. Buraya da dondurucudan çıkardım. Çilekleri ekleyeceğim. Küp küp kestim. Yazın ben bol miktarda çilek, böğürtlen, karadut temin edebildiğim tüm meyveleri bu şekilde dondurucuya atıyorum. Şimdi en son kat keki de ekleyip keki buzdolabında dinlenmeye alacağım. Burada kalan kremanın üzerine bir paket şanti ekleyeceğim. Biraz da süt ekleyip açacağım. Kıvamını yumuşatacağım. Daha sonra en dışına bu kremadan süreceğim. Ve kalan kremanın üzerine iki poşet şanti ekliyorum. Bir miktar süt ekliyorum. Krem şanti katılaşana kadar çırpacağım. Kremayı hazırladım. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi kekin üzerine sıvıyorum. Bol kremalı sevdiğim için iki poşet krem şanti kullandım. Ayrıca da krema var zaten kabın dibinde. Ee, o yüzden iki paket krem şanti, kalan krema ve iki bardak soğuk süt. İyice çırpıp bu hale gelmesini sağladım. Yani keki evde kendim yapmasam da sonuçta bayağı zahmetli oldu. Çünkü kreması e, evde yapıldığı için biraz zahmet isteyen, süre isteyen bir şey. Kremayı kekin her tarafına güzelce sıvadım. Tüm yanlarına da sıvadım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Son bir işlem kaldı. İkinci bir kek paketi daha almıştım. Bu da onun artanı. Bu parçaları da robottan geçirdikten sonra kekin tamamen her yerine sıvayacağım. Gördüğünüz gibi ufaladım iyice. Kremanın üzerinde boşluk kalmayacak şekilde her tarafına yayacağım. Süsleme işlemini de tamamladım. Devasa boyutta kocaman bir kekimiz oldu. Ee, krema sürdükten sonra buzdolabında beklettiğim için gayet yumuşak. Şimdi doku ve tadım testine geçeceğiz. Sevgililer Günü pastasını oğlumla beraber kesiyoruz. Yolu sevgiden geçen herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun. Bu sadece eş anlamında değil. Arkadaş, kardeş, sevmeyi bilen herkese bu pasta hediyem olsun.
Hmm. Bu şekilde gördüğünüz kalınlıkta. Tabağa ver oğlum. Şu anda da hummalı bir tadım testi var. Tadı çok güzel olmuş.
Sana pastane açacağım.
Bu şekilde içini göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır pastanın hiç bu kadar güzel olduğunu gördünüz mü? Tabii ki hayır. Umarım siz de dener, beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizin on dört Şubat'ı kutlu olsun. Hoşça kalın.